Sevgili takipçilerimiz, Çanakkale'deyim. Yenice Boynanlar Köyü'nde. Köyün tam meydanındayız. 650 metrekare bir arsamız var. Ver şimdi Barış, ben şöyle gezeyim, sen de drone'a başla. Bakın şu an arsamızın içerisindeyiz arkadaşlar. Çok güzel, dümdüz köyün içerisinde yola cephe <coughs> 650 metre. Herkesin aradığı tarzda şöyle yetecek şekilde. Şimdi bakın tam bütün detaylarını, şekillerini göstereyim. Etrafı da çevrili. Drone'la zaten şimdi göreceksiniz arkadaşlar.
Almadınız size değil mi? Ha?
Evet, bakın arkadaşlar. Bu şekilde yerimiz.
Kaç para istiyorlar? Belli mi?
Köyün meydanındaki cami de buradan gözüküyor. Yolumuz da burası arkadaşlar. Bakın. Sanırım kaldırım taşı döşenecek. Kaldırım taşları getirilmiş. Burası böyle. Şuralarda kaldırım taşı var zaten. Merhaba abi. Burası komple yola cephe. Tam şekli bu. Drone'da zaten şimdi detaylarını göreceksiniz arkadaşlar. Köyde bakkal market var mı abi? Var. Servis var mı? Servis de var. Yenice'ye giden. Her gün var mı? Her gün var. Evet arkadaşlar, direkt birinci ağızdan, köylüden <coughs> öğrendik. Köyde market var, servis var. Her gün Yenice ilçesine giden servisimiz mevcut dedi. Bakın arsanın sınırları belli oluyor. Bakın telle çevrili. Bu şekilde dönüyor. 651 metre. Köyde imar bu şekilde. iki kat imar var arkadaşlar.
Bakalım bu güzel yerimiz kimin olacak? Bir de şöyle en üst kısmına çıkıyorum. Güneş de şu an terste kalıyor. Biraz böyle görüntüyü bozuyor. Bakın burası da en üst sınır. Uç sınır diyeyim hatta, üst demeyeyim. Bakın. Burası da şu an tam arsamızın nasıl gözüktüğünü gösteriyor. Yol buradan daha güzel gözüküyor bakın. Evet sevgili takipçilerimiz, drone videosunu seyretmeyi unutmayın. Detayları, köyü komple görürsünüz orada. Burayı almak isteyen varsa bizimle iletişime geçebilir. Büyük bir köy. Yenice Balya karayoluna çok yakın bir köy. Değerli bir köy burası sevgili izleyiciler. Bakalım bu arsamız kimin olacak? Alıcısına hayırlı uğurlu olsun efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.